Merhaba arkadaşlar, yine bir kuluçka videosu ile karşınızdayım. Geçen sefer kazlarla bir talihsizlik yaşamıştık. Daha önceki videolarımda da anlattığım gibi bir takım aksilikler meydana geldi ve sadece bir tane kaz yavrumuz olmuştu. O da sağlıklı bir şekilde büyüdü. Bayağı kocaman oldu şu an. Bir gün onun videosunu da çeker atarım size. Diğer annesinin altına çıkan kardeşinin yanına koyduk. Şimdi onlarla birlikte takılıyor. Sonrasında tavuk yumurtası deneyeyim dedim. Tavuk yumurtası koyduk. Bir önceki videomuzda anlattığım gibi şu sarı döndürme çubuğu kırılmıştı. Onun yerine yenisini aldım. Fakat bu sefer de döndüren motor bozuldu. Ve maalesef yumurtaları döndürmedi. Günde 2 defa kutuyu açıp manuel elle döndürdüm bu süreçte. Bu perşembe günü 3 hafta olacak ama yani 21 gün olmadı fakat yavrular çıkmaya başladı. <laughs> Az önce bir açıp çevireyim tekrar dedim. Tesadüfen ses duydum. Bir baktım ki çıkmaya başlıyor. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Ve şu anda elimde bir tane var. Biraz yumurtayı kırıp onlara yardımcı oluyorum. Daha da var olduğunu düşünüyorum. Bakalım toplamda kaç tane çıkacak? 31 tane yumurta koymuştum. Bilmiyorum, bir heyecanlandım. Böyle video çekeyim dedim yine bilgilendirme amacıyla. 60 civarında nemi tutmaya çalıştım. Ara ara su ekledim, takviye yaptım. Kapağı hiç açmadım normalde, yani açmaması gerekiyor ama döndürme mekanizması arızalı olduğu için günde 2 defa açıp elle döndürme işlemi yaptım. Ve işe yaramış gibi görünüyor. Yani şu an bir tane elimde canlı var. Kıpırdanıyor. <laughs> Çok değişik bir şey. Birazdan onun kabuklarını kırıp biraz daha yardım edeceğim çıkması için. Ve diğer yumurtaları da kontrol edeceğim. Belki onlarda da vardır. Yine sonuçta kaç tane yavru çıktığını sizlerle paylaşırım. Yorum falan yazıp soru da soruyorsunuz. Teşekkür ederim. Elimden geldiğince bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Herkese sevgiler. Görüşmek üzere.